Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gözü kapalı resim çizmeye çalışacağız.
Evet.
Evet.
Ben hemen bantları getiriyorum. Gözü kapalı.
İlk önce saat çizeceğiz.
Evet.
Yuvarlağı herkes biliyor.
Evet.
<laughs> Ama sayılarda zorlanacağız galiba.
Evet.
Evet. Evet arkadaşlar, geliyorum.
Saat yapmayalım ilk önce, bastırma.
Yok. Şimdi bir ben bir sen, bir ben bir sen. İstediklerimizden örnek vereceğiz. Sen bunu mu almak istiyorsun yoksa bunu mu?
Fark etmez.
Tamam, o zaman benim kafam küçücük olduğu için ben bunu almak istiyorum.
<laughs>
Ben şimdiden bağlayayım. Eğitim bağlar mısın?
Bağlıyım.
Arkadaşlar bu arada çok güzel bir oyun olacak.
Sen şarkı söylesene.
Tamam.
Şeyi hayat.
Hayat korkutmaz beni, yanımda sen varsın.
Yanımda sen varsın.
Düşersem sen kaldırırsın.
Düşersem sen kaldırırsın. Dur dur, yapamadım.
Ağlas. Dur dur, siz söylemeyin, ben söyleyeyim.
Dur dur, bekle.
Hayat korkutmaz.
Hepimiz, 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 hepimiz söyleyeceğiz.
Hayır. Hayır.
Bir.
Ben.
Ya da sırayla böyle söyleyelim. İlk önce sen söyle.
İlk önce ben lütfen.
Aa, arkadaşlar sık boğaz etmeyin lütfen.
Ben.
Şimdi ilk önce Sümeyye, ondan sonra ben, ondan sonra
Neydi? Neydi? Hayat korkutmaz beni. Yanımda sen varsın. Düşersem sen kaldırırsın. Ağlasam ilk sen duyarsın.
ay.
Sarılıp sarmalar düşlerden uyanmayız. Sıkılırsak saçmalar, kimseden utanmayız.
Bazen sıkılır. Biz tek bir <laughs> arkadaşlar unuttum şarkıyı, rezil ettim ya.
<laughs>
Rezil ettim.
Başı neydi ben söyleyeyim şimdi.
Hayat. Evet.
Tamam. Hayat korkutmaz beni, yanımda sen varsın.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Düşersem sen kaldırırsın.
Dur, ben gözüm açık biraz.
Ağlasam
<laughs> Ağlasam ilk sen duyarsın.
Evet. Şimdi tamam, kalemlerimizi elimize alalım.
duyarsın.
Evet arkadaşlar, ilk çizeceğimiz şey normal saat.
Saat. Normal bir saat.
Şimdi biz bu uçlarını kontrol et, uçları var mı diye.
<laughs> Bende var.
Bende bayağı var. Bende bayağı var. Şöyle çıkarayım. Evet, bende de bayağı var.
Bende de var.
Evet, tamamdır. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Şimdi
Olmazsa şuradan da ay.
çalabiliriz. Neyse, silgilerimizi şöyle koyalım.
Şuradan da.
Sümeyye
Ortaya koyalım.
Hayır.
şuraya koy. Sümeyye, ihtiyacımız olduğunda sana söyleyeceğiz. Evet, gözlerimizi kapatalım.
Aynen. Bize yardım et, tamam mı?
3 dediğimizde başlayacağız.
Tamam.
1, 2, 3.
40.
Evet.
Başlayalım. Saat çiziyorduk değil mi?
Başlayın.
Ben çalar saat çizmeyi düşünüyorum.
Normal bir saat çizeceğim ben de.
Ben de çalar saat. Şöyle. Arkadaşlar sizi fazla meraklandırmayacağım. Al.
Ben çizdim.
Bir dakika, ben çizmedim. Çizdikten tam 50 saniye. Tam 10.
Ablam çok kötü yapmış. Yani
Ya ama
Ecrin ablam güzel yapmış. Ablam güzel yapmamış ya. Bir kötü olmuş ablamınki.
Kanka çizdin mi?
tamam çizdim. 1, 2, 3, 4, 5.
Bak böyle.
Benimki gösterelim.
<laughs>
Göster. Arkadaşlar benimki daha.
Sayıların içine yazmamışım.
Arkadaşlar benimki daha güzel olmuş. İlk puanı mecburen bana veriyoruz. Evet arkadaşlar. Kübra 1. Kübra 1 artı Ecrin.
Hayır. 0.
Ecrin bu arada yazmamıştık. Eksi 0 ve eksi. Evet arkadaşlar. Şimdi sıradaki şeyimiz ne biliyor musun?
<laughs>
Kağıdın aşağısına yazıyoruz arkadaşlar. Kağıtlarımızı israf etmeyelim. Şöyle yazıyorsun. Sen küçük yapmışsın. Ben büyük yaptım. Neyse şimdi de arkadaşlar kelebek çizeceğiz. 1, 2.
Kelebek nasıl olacak?
Ben kelebek çizebiliyorum.
Kanka çözüldü.
Ben kelebek nasıl çizilir cidden biliyorum.
Ay. Ben de biliyorum.
Üçü ters ve üçü düz yapıyoruz.
Aa!
Ne oluyor? Ne oluyor?
Umarım güzel yaparım. Kalem.
Ben de.
Ama ben kelebeği senin kağıdına yazmak istiyorum Ecrin abla.
Tamam, hadi başlıyoruz. Ama bir dakika ben biraz yaklaşayım arkadaşlar. 1, 2, 3. Şöyle yapayım. Güzel yapıyorum değil mi?
Evet, çok güzel. Çok güzel oluyor.
Benimki.
Çok, senin de çok güzel. Seninki de çok güzel. Sana da güveniyorum. Sana da çok.
Ben bitirdim galiba.
Ben de bitirdim. 1, 2, 3.
Ecrin abla bir yanlış var. Ecrin abla bunu buraya yapmamışsın.
Oha!
Yu bakın.
Aslında
Arkadaşlar ben biraz karışık.
Oha!
Arkadaşlar şöyle bakayım, şöyle şunu göstereyim.
Dur Sümeyye.
Bakar mısınız?
ben yapabildiğimi göstereyim mi?
Benimki çok daha güzel olmuş. Ve seninki de çok güzel olmuş.
Ben yapabildiğimi göstereyim.
Sakin ol, sakin.
Ben de göstereyim.
Oha, çizgilerini tam yapmışım. Arkadaşlar bir bakın.
Arkadaşlar burada gördünüz, gözü kapalı yapıyor.
Ben cidden görmedim.
Sümeyye, yoksa sen hile mi yapıyorsun?
Hayır.
Tamam, Ecrin 1 artı, Kübra 1 artı.
İkimiz de güzel oldu bence.
Evet arkadaşlar bu çok güzel oldu.
Bence de.
<laughs> Şimdi ne çizeceğiz?
Evet hemen şimdi çöp adam çizeceğiz.
Tamam, o çok kolay.
Hadi bakalım 1, 2, 3. Ay.
Çizdim.
Ben de çizdim. 1, 2, 3.
Oldu mu?
Oldu. Çok güzel.
Oldu, yaşasın. Arkadaşlar. Ecrin seninkisi.
Karma karışık. Gösteremem.
Arkadaşlar şöyle bakın. Benimki çöp adamın yüzü kaymış.
<laughs>
Bence nasıl oldu? Bakalım, karşılaştıralım.
Ama benimki de güzel olmuş.
Bakayım. Benimkisinin yüzü kaymış, seninkisinin yüzü kopuk. O yüzden ikimize de eksi yazıyoruz.
Yaz bakalım.
Çok biraz kötü olmuş. Ecrin 0 eksi, Kübra 0 eksi. İlk eksimi aldım.
<laughs> Çok iyiymiş.
Evet, şimdi de ne çizeceğiz biliyor musunuz? Telefon. Şu telefonu çizeceğiz. Şöyle bir şey. Telefon.
Oy.
Ay düşüyordu. Neyse.
Titredim.
Hadi arkasını ilk önce önünü yapacağız. Eşarbımızı yapacağız. Ondan sonra arkasını çizeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi oynama ekranla. Neyse şimdi 1, 2, 3.
Tamam neyse.
Ben sıkıyorum iyice eşarbımı.
Ne çizecektik?
Telefon, telefon.
Bura iyi mi Sümeyye?
Ay pardon.
Ben çok kolay çizebilirim yani.
İyi mi burası?
Ben
Evet orası iyi.
annemin telefonunu biliyorum arkadaşlar. O yüzden çok kolay çizebilirim yani. Evet, önü ekranını çizdim. Ben şimdi arkayı çizeceğim.
Ben arkasını çiziyorum sadece. Bir şey olur mu?
Hayır, önünü de çizmen lazım.
Kanka.
Olmaz Ecrin.
Tamam.
Ben şarj aletlerine kadar, şarj ve ses aletlerine, cihazına kadar çizdim yani. İnanabiliyor musunuz? Neyse ben şuradan şu annemin telefonunu çok iyi bildiğim için çiziyorum.
Çizdim.
Gözünü açabilirsin sen, ben daha bitirmedim. Sakın söyleme iyi mi kötü mü yaptığımı.
Ne yaptın?
Evet arkadaşlar, 1, 2, 3.
Güzel olmuş mu?
Nasıl ya? Ama haksızlık.
Ama ben gözümü kapattım değil mi arkadaşlar? Evet.
Arkadaşlar kesin kapattı.
Hayır. Arkadaşlar gözüm böyleydi.
Kesin ben kapatınca sonra böyle yaptı.
Şimdi açtın mı?
Açmadı.
Nasıl ya ama?
Ya demek ki benim yeteneğim çok iyiymiş. Size de gösteriyoruz şu harika resimleri. Bu arkası, annemin telefonunun arkasını göstereyim. Şöyle bir şey. Annemin telefonunun önü şöyle, önü de şöyle bir şey. Zaten şu şeyi bile yapmışım arkadaşlar. Bravo bana.
Ben göstermek istemiyorum.
Ben göstereyim canım. Arkadaşlar şu gördüğünüz telefonun önü, şu gördüğünüz de telefonun arkası mı? Hangisi önü, hangisi arkası?
Arkası.
Hangisi önü, hangisi?
Bu arkası böyle.
Arkadaşlar bu arkasıymış, bu da önüymüş.
Ama bu fena olmamış.
Yani evet arkadaşlar, şurayı çizmeni istiyorum ben artık. Hatta ben kağıdı çevirelim. Kağıtlar israf olmasın diye yapıyoruz.
Aynen.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi de sıra nerede sizce?
Kalemim nerede?
Aa, ben de.
Teşekkür ederim.
Yeşilli senin de yalnız. Neyse. Silgilerimiz de düşmüş. Her şeyimiz de düşmüş. Neyse arkadaşlar, silgilerimizi sizin önünüze koyuyoruz. Evet. Şimdi sıra nerede biliyor musunuz? Damacana çizeceğiz.
Damacana nasıl?
Damacana aklıma getiriyorum. Heh. Sucu gelmiş ya size. 1, 2, 3 kapat. Bakmak yasak. Açtı mı? Ha, açmamış ya. Ben de kapatayım bari. Evet, çekişme. Önüm burada. Hatta su pompalayan şeyi bile yapıyorum ben yalnız. Şu bardağı bile yapacağım. Şöyle.
Damacana çok güzel oluyor.
Benim mi?
Evet.
Bitti.
Benimki bitmedi. Açabilirsin.
Ben bir tane bardak, bir tane de damacana yaptım.
Tamam, açabilirsin sen.
Oldu mu?
Ben artık.
1, 2, 3. Arkadaşlar ben şöyle göster bakayım nasıl çizdin. Bak bakayım. Tam ortaya çizmeseydin. Oo, harika çizmişsin. Ben de şöyle bir şey çizdim. Bakın şurada şeyi var.
Görmüyorum.
Bakın şurada şeyi var.
Bu kesin açıyor ya.
Hayır, açmıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar kesin açıyor. Bak çok güzel olmuş. Hiç de yıpratmamış. Kesin açıyor.
Arkadaşlar ben açmıyorum. Videonun sonunda izleteceğim.
Arkadaşlar kesin ama kesin. Ben aslında güzel çiziyorum. Kesin bu açtı.
Arkadaşlar şimdi sen benim şimdi sen arada böyle çizerken durak gözünü açabilirsin, tamam mı? Sana izin. Ben arada açabilirsin. Ben gözümü bakın kapatıyorum muyum, kapatmıyorum. O korkuyla bak şimdi. Heh. Şimdi arkadaşlar sen bilirsin benim nasıl yaptığımı görme.
Açmayacağım.
Neyse
Aa, gözünü kırptı. Kesin açıyor.
şimdi şu tabloyu yapacağız. 1, 2, 3, 4 sayıları yapacağız ama tablonun içinde. Bak tablonun içinde 1, 2 ya da şu silgiyi çizeceğiz arkadaşlar. Evet. İyice bak. Tasarla. Bak şöyle ayakta duruyor. Tasarla. Ben tasarladım. 1, 2, 3.
Ben de.
Evet arkadaşlar. Açtık. İyice görmeyeyim. Size haksızlık olmasın. Şimdi nasıldı? Heh.
Ecrin abla seninki çok güzel oluyor. Vallahi de billahi de.
Ay göz. Göz. Ya.
Gözü kafa. Hayır, gözü orası değil.
Neresi? Bura mı?
Tamam, ben bitirdim.
Şurası şurası.
1, 2, 3. <laughs> Bu nasıl bir şey?
Ben gözünü yapmamışım ama kedi gibi olmuş. Dur göstereyim size.
Arkadaşlar bunu da göstereyim tabloyu.
Ama
Dur kanka.
Şöyle bir şeydi. Şöyle.
Ben böyle yaptım. Açtım mı arkadaşlar? Ben açtım mı? Kesin o açtı.
Ben açtım mı?
görmedin.
Ben açmadım.
Ben de
Arkadaşlar benimki de şöyle.
Bence de açmadım.
Aa, biz kaçtır yazmıyoruz puanlarımızı. Kaç tane çizdik biz? Evet.
Şimdi ilk başta saati çizdik değil mi?
Sonra çöp adam.
Dur dur, hayır, dur dur, bekle. Bekle. İlk önce saati çizdik. Sen böyleydin. Sonra kelebeği çizdik hatırlarsan. Evet. Kelebeği ikimiz de güzel yaptık. Çöp adamı ikimiz de eksi yaptık. Telefonu yazmadık. Telefon seninki kötüydü. O zaman kendime bir artı yapıyorum. Ecrin'e de bir eksi. Şimdi neyi çizdik? Damacanayı çizdik. Damacana senin güzel bence. De. İkimizinki de kötü ya. Ben 0 eksi.
Kanka. Yine çıktı bu.
Aa, ne oluyor arkadaşlar ya, neyse.
Ama bu çok kalın.
Şimdi de şu şöyle İkimizinkini de güzel yapmıştım.
Bence bu kadar yeter.
Evet arkadaşlar. Toplamda yapıyorum. 2, 4, 6 tane yaptık aracımızı. Umarım beğenmişsinizdir.
Benim 2 tane artım var.
Bakacağız artık. Artık bakacağız. Şimdi benim 2, 4 tane artım var. 2, 2 tane de eksim var.
Ecrin abla
4 artı 2 eksi.
Ecrin abla kelebeği nasıl?
Şimdi de Ecrin'inkini hesaplıyorum. 1, 2 artı, 2 artı, 2, 4 eksi. Bu şeyden Ecrin zararlı çıktı. Ve arkadaşlar videomuzu burada kapatıyoruz.
Ceza.
Bir sonraki videomuzda Ecrin'e ceza gelecek arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu ceza gelecek gelecek diyoruz ama gelmeyecek.
Ay olmadı.
Şaka yaptım. Ecrin'im benim canım. Bu video.
Arkadaşlar öbür video çok güzel bir şey buldum. Pause challenge. Don challenge yani. Bir kumanda var. Basıyorsun. Sonra biri donuyor. İstediğini yapıyorsun. Özgürsün.
Arkadaşlar harika video. Öbür video bu olacak.
Evet.
Ve bunu izlediyseniz çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Bu videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı
Abone olmayı. <laughs> Yorum yok ki.
unutmuyorsunuz. Ve hoşçakalın.
Takip etmeyi de unutmayın.
Bu arada bu videoyu arkadaşlarınıza da önerin.
Sizi çok seviyorum.
Lütfen.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Delirdim iyice. <laughs> Bay bay.
Hoşçakalın.